Alo. Tamam. Tamam görüşürüz. Ee, geçen haftalarda e, bir numara beni aradı. E, postaneden arıyorum diye. E, bir uzlaştırma evrağınız var. Köye gitmiş, muhtarlık almamış ve köyden <clears throat> on beş gün süre geçtiği için ve evrağın içeriğini göremiyoruz diyor. E, ve bana avukatın e, numarasını olduğunu söyledi evrak üzerinde.
Evet.
Ben de avukatı aradım uzlaştırma için. Avukatın da bana böyle böyle bir borcunuzun olduğunu ve size maliyeden yani bir I B A N numarasını alıp e, buna atacağını söyledi. Ben de gönderdiği şekilde gönderdiği I B A N'a parayı gönderdim. Kaçak siteden, e, bahis sitesinden böyle böyle bir şeyin olduğunu söyledi. Hani devletin bunlara karşı bir şeyin olduğunu, sizin de buna karıştığınız diye bir şeyin olduğunu söyledi ama ben oynamadığımı söylediğime rağmen o şekilde bir borcumun olduğunu söyledi.
Evet.
Borcun yirmi sekiz bin lira ve uzlaştırmada yedi bin iki yüz liraya düştüğünü, eğer bunu da ödemezseniz bugün içerisinde dört ila altı yılda hapsin olduğu söylendi.
Evet.
Ben de parayı göndermek zorunda kaldım. Daha sonra arkadaşım beni arayan numarayı aradı ve arkadaşımı dolandırdınız diye söylediğin zaman evet ben bir dolandırıcıyım, onlar da bunu hak ediyor diye söyledi.
Evet.
Hatta arkadaşım gazi olduğunu söyledi. Niye çocuğa böyle böyle bir şey yaptınız diye söyledi.
Evet.
O da benim amcam da gazi. Bunlar zaten devletin bütün imkanlarından faydalanıyor ve bunlar bu şeyi dolandırılmayı hak ediyor diye söyledi.
Evet.
O zaman görevdeyken telefonum çalınmıştı.
Evet.
Telefon çalındıktan sonra hani o çalan kişinin hani bunları yaptığını inanarak evet, onu düşündüm.
Düşündünüz. Evet.
O şekilde. elli kişi uyardım ama kendim düştüm.
Evet.
Hani yakın zamanda arkadaşlarımın da oldu. Ee, babamı da aradılar aynı bu şekilde. Hepsini uyarmama rağmen kendim düştüm. Yani bir anlık bir panik. Yani insanın o ara e, ne diyeyim nutku tutulur derler ya.
Evet.
Aynen o şekilde oluyor. Postane, avukat, postane, avukat. Yani birbirlerine sürekli sürekli atmayla hani bir anda bir panik şeklinde insan düşüyor.
Evet.
Yani buna da kimse inanmaz yani işin gerçeği.
Evet.
Anladın bunu söyleyeyim. Yani arayan hiç kimse zaten sürekli sürekli de mesajlarda asılıyor. Hiç kimse savcı, avukat ve hakim olarak kimse sizden arayıp da para istemez. Yani bu şekilde mesajlara da dikkat alınsın ve kimse de bunlara inanmasın ve kanmasın.
Evet.
Suç duyurusunda bulundum.
Evet.
Gereken her şey de yapıldı.
Karakola gittiniz.
Evet, karakola gittim, ifademi verdim, suç duyurusunda da bulundum. Yani bir anlık bir şey yani hani dolandırılmam demeyin. Yani onu da söyleyeyim. Yani bir anda insanın nutku tutuluyor. Hani ne olduğunu da bilmiyor, nasıl olduğunu da bilmiyor. Bir anlık bir telaşı içine konuyor insan. Alo. Tamam. Tamam, görüşürüz.